Elon Musk'ın yaptığı Starlink uydularıyla lazerle yangın çıkardığını falan iddia ediyor ki uçmuş. Sonuçta bu lazer 800 kilometredeki bir uydu dünyaya atacak, orayı yakacak yani. Böyle bir şey olamaz. HAARP dediğimiz şey geçmişte başlamış anlamsız bir şey. Bardağı oynatsın ya, başka bir şey demiyorum. HAARP'te siz şu bardağı şuradan şuraya oynatın. Onu oluşturma ihtimali sıfır. O kadar büyük enerjiyi insanoğlu elde edemiyor. Mümkün değil. Ben öyle bir şey olsa Rusya'yı alt üst ederim. Böyle bir teknoloji elimde olsa sürekli orasını burasında deprem çıkarırım. Adamın ekonomisini bitiririm yani. Böyle bir şey yok yani. Olsa Amerika kullanmaz. Konunun uzmanı olmayan insanlar çıkıyor, sallıyorlar. Her şeyimizi paylaşıyoruz. Bizim kimle arkadaş olduğumuz istihbarat zaafıdır. Dikkat edin. Her şey kontrol ediliyor, her şey kaydediliyor. Yani Fransa'da bana operasyon yaptılar. Her şeyimi çaldılar. Beni uyuttular. Çocukları gönderdim. Bir gün sonra operasyon yaptılar. Bu haber oldu mu? Olmadı. İşte Aselsan mühendislerinin ne olduğu belli. O dönemdeki konuştuğumuz insanlar bu bilgileri biliyorlar. Şu anda da bilen çok vardır. Teknofest'te eminim bir sürü casus geliyor. Değil mi? Gelmez mi yani? Türkiye neyi geliştiriyor? Onu görüyorlar. Biz izleniyoruz. Evet izleniyoruz. Bizi izliyorlar mı? Evet izliyorlar. Zaten biz şöyle diyoruz. Bir şey ücretsizse ürünsüzsiniz. Sizden bilgi alıyordur. Para sistemi sizin kontrolünüzde değil. Kredi kartı sistemi sizin kontrolünüzde değil. Bunu vatandaşımızın bilir. Ve sizin paralarınızın kime ne gittiği belli. Her şey kontrollü.
Gelecekte Türkiye'yi nerede görüyorsunuz?
George Friedman'ın 2000'lerin başında yazdığı bir kitap var. Futurist bir adam. Genelde filmlerde, milimlerde bizim 80'lerde gördüğümüz Kit diye bir araba vardı. Kara Şimşek diye hatırlarsanız. Evet. Baktığınızda bu futuristlerin bir kısım şeyleri tutuyor harbiden. Türkiye ile ilgili onların öngörüsü hani genel olarak bazı ülkelerin çıkış yapacağı şeklinde. Bunlardan bir tanesi Türkiye. O çıkış yakaladığımızı düşünüyorum. İnşallah sekteye uğramaz.
Merhabalar kıymetli takipçilerimiz. Uydu teknolojileri konusunda, antenler konusunda duayen bir isim ağırlıyoruz. Amerika'da uzun yıllar eğitim görmüş, savunma sanayide proje üreten, yerleşme adımlarında pay sahibi olan bir isim konuğumuz Türkiye TR Anten Elektronik AŞ Genel Müdürü Lokman Kuzu. Hocam hoş geldiniz. Günümüzde gelişen teknoloji en kritik alanlardan bir tanesi elektronik harp meselesi. Türkiye şu anda hangi noktada, sizin ürettiğiniz teknolojilerde ne durumdasınız? Bize bununla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Tarihe itibariyle bakıldığında Kıbrıs Harekatı sırasında yaşanan ambargolar aslında bir miktar bize ders veriyor. O dersten çıkarılan sonuçlarla da şirketlerimiz kuruluyor. Aselsan, Roketsan, Havelsan, TAİ gibi şirketlerimiz. Ve bugün gelinen noktada yüzlerce firmamız var savunma sanayinde çalışan ve yerlileşme ve millileşme adına da çok güzel adımlar atıldı. Özellikle son 20 yılda çok büyük adımlar var. Baykar'ın çıkması mesela, yaptığı teknolojiler, İHA'lar, SİHA'lar bir vizyon açtı aslında. Bizim de yapabileceğimizi gösterdi. Türkiye'deki en büyük sıkıntılardan bir tanesi oydu. Yani böyle bir algıyla yetiştirildik biz okullarda. Ya siz yapamazsınız, biz sizin adınıza yaparız. Siz kim oluyorsunuz, siz bu işi beceremezsiniz gibiydi. Ama öyle olmadığı anlaşıldı ve savunma sanayinde iyi bir noktada olduğumuzu düşünüyorum. Tabii gidecek daha çok yolumuz var. Malzeme teknolojileri olsun, geliştireceğimiz bazı ekipmanlar olsun. Elektronik harpte de şirketlerimiz var. Ben TR Anten Elektronik AŞ Genel Müdürüyüm. Biz anten geliştiriyoruz. Şimdiye kadar 20'ye yakın anteni yerleştirdik. Füze anteni var, helikopter anteni var. Bunun dışında istihbarat antenleri var, telsiz antenleri var, çanak antenleri var. Şöyle söyleyeyim. Diyelim ki tank üzerinde bir anteniniz var. Bir ağaçlı bir yerden geçtiniz. Anteniniz kırıldı. O sistemi çöpe at. Yani sistem çalışmıyor. Dolayısıyla antenin iyi bir yayla desteklenmiş olması lazım. Soğuk havada çalışıyor olması lazım. Rüzgarda çalışıyor olması lazım. Birçok parametre var tabii.
Çevresel parametreler var. Biz bunlara yönelik çalışmalarımıza devam ediyoruz. Elektronik harple ilgili de firmalarımız var. Orada ürünler çıkıyor. İyi bir noktada olduğumuzu düşünüyorum.
Savunma kalkanı geliştirebildik mi biz elektronik harp anlamında?
Bu tür çalışmalar var ama ürüne yönelik olarak daha işin başında olduğumuzu söyleyebilirim. Benim şimdiye kadar yaptığım projeler oldu. TÜBİTAK Uzay Enstitüsü'nün başındaydım 6 sene kadar. TürkSat 6A projesini başlatandım. İMC uydusu, hakeza görüntü uydusu, optik merkez, temiz odalar, yer istasyonu, 7 küsür metrelik bir yer istasyonu yaptık. Güzel altyapılar kazandırdık. İMC uydusu biliyorsunuz birkaç ay önce fırlatıldı ve testleri devam ediyor. Gayet güzel görüntüler alıyor. İşte oralarda yaşadığımız sorunlardan biz ders çıkardık. Dolayısıyla o derslerle de yeni yatırımlar yapılıyor. Yeni bizim alamadığımız bazı alternatifini bulamadığımız bazı konularda yatırımlar oluyor ve o yatırımların sonucunu da inşallah önümüzdeki dönemde de görmüş olacağız. Yani bunlar böyle hızlı olmuyor, yavaş ilerliyor. Çünkü bir anda o eksikleri gidermeniz mümkün değil. Yatırımlar gerekiyor. Türkiye'de o manada teknolojide son yıllarda müthiş yatırımlar var. Tabii bunu hızlandıran başka faktörler de var. Yani birincisi artık haberlere çıkıyoruz. İkincisi teknolojide bir noktaya eriştik. Bir kısım masadaki oturuşumuz değişti.
Sizin için kritik yerleştirilmesi gereken mesele alanınızla alakalı ne var? Bunlardan bahsedebilir misiniz?
Bir kere bir ülkenin ekonomisini sürükleyen diyelim iki sektör var, iki ana sektör var. Birincisi savunma sektörü, diğeri de sağlık sektörü aslında. Evet. Sağlık sektöründe hala çok işimiz var. Oradaki ekipmanların birçoğu yurt dışından geliyor biliyorsunuz. Bununla ilgili de aslında bir geçmişte bir çalışma başlamıştı. Şu anda ne durumda bilmiyorum. Ama onunla ilgili de bütçeler açılırsa, projeler yapılırsa ben eminim ki orada da bir başarı noktası yakalarız. Öbür taraftan savunma sanayinde ise bütçeler açılmış durumda. Artık uzay uydu yapabiliyoruz, görüntü uyduları yapabiliyoruz, haberleşme uydusu yapabiliyoruz ki 2024 yılında TürkSat 6A'yı fırlatmış olacağız inşallah. Bunun dışında füzeler yapabiliyoruz ama bununla birlikte uluslararası arenada imzaladığımız bazı anlaşmalar var. Bazıları bize engel olabiliyor bu tür anlaşmalar. Malzeme bulmakta zorlanıyor olabiliriz ama bunların hepsi bize ders veriyor. O dersler sonucu da biz bu şeylere el atılıyor. Baktığımızda daha çok gidecek yolumuz var. Mesela motor teknolojisinde daha yeni yeni işte gündeme gelmiş 5-6 senedir belki gündemimizde. Bununla ilgili de yatırımlar oldu, yapılanlar var, daha devam edenler var. Çünkü orada size ambargoyu koyduğu an sizin yaptığınız helikopteri satamıyorsunuz. Öyle bir sorun vardı, şu anda çözülüyor. Sizin yapmanız lazım. Kendi göbek bağınızı kendinizin kesmesi lazım. Ben uydu teknolojisi, savaş teknolojisi olsun.
Başarılı mıyız bu konuda?
Ben irade konulduğu müddetçe ben mühendislerimize güveniyorum.
Kafaya koyduğumuz şeyi üretebiliyor muyuz?
Yani şimdiye kadar benim el attığım teknik problemler içinde daha başaramadığımız olmadı. Yani ya biz bu işi yapamadık dediğimiz bir şey çıkmadı. Uyduysa uydu, ekipmansa ekipman yapıldı. Bu iş meselesi biraz mühendislik probleminden çok irade ve bütçe meselesi. Bütçe verilirse, irade konursa, doğru kişiler istihdam edilirse yapamayacağımız, çözemeyeceğimiz bir teknik problem yok.
Toplumda konuşulan şeyleri zaman zaman dillendirme arzum oluyor. İşte bu kadar sıkıntılar var. Uzaya gitmek ya da bütçe ayırmak Ne kadar doğru deniyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Biliyorsunuz yörüngeye ilk uyduyu fırlatan Ruslar oldu 1957'de. 4 Ekim 1957'de. Yani uzay çağı orada başladı diyebiliriz. Uzay 1.0 orada başladı diyebiliriz. Hemen ilk yıllarında 1960'ların başında Endonezya'ydı sanırım uzay teknolojilerine ilgi duydu. Lapan diye hatırlıyorum uzay ajansları. Eleştirdiler. Yani niye uzayla ilgileniyorsun ki, uydularla ilgileniyorsun ki oldu. Eleştirildi bu. Endonezya'nın derdi de başkaydı. 7000 tane adadan oluşuyor. Bunların iletişimini sağlaması için de ya 7000 adayı birbirine bağlayacak kabloyla ya da bir uydu atacak, uyduyla yapacak bütün her şeyi. Broadcasting yapacak, bitirecek işi. Kim haklı çıktı? Tabii ki o kurumun fikirleri haklı çıktı. Çünkü uzay teknolojileri bugün dünya üzerinde bir network varsa bu network'ün büyük kısmı fiberlerden gider. Okyanuslardan, denizlerin altından giden fiberlerden gider ama çok küçük bir kısmı, belki binde biri uydulardır. Ama uydular kritiktir. Uydu teknolojilerinde ülkeler yatırım yapıyor ama baktığınızda bu yatırımın direkt uzayla ilgisi olmayabiliyor. Çıktıları var.
Başka alanlarda da kullanıyor değil mi?
Tabii NASA'nın spin-off'ları var. NASA'nın 2000 küsür tane spin-off'u var. 1970'lerden beri tuttuğu, raporladığı yan ürünler var. Bugün cep telefonunda gördüğünüz HD kamera bir uzay çalışması sonucu bulunmuş bir şeydir. Ya da AMOLED ekran vesaire, işte bir kısım malzemeler. Uzay böyle bir değer üretir. Sadece uzay değildir aslında. Uzay kritiktir.
Aslında bir anlamda teknolojiyi geliştirme adımda.
Teknoloji geliştiriyorsunuz, size sınır verilmiş, mühendislere zor bir problem verilmiş. Ben bu zor problemi çalışırken de bir şey geliştiriyorum. Yan ürün olarak çıkabiliyor. Veya bir diğer etkisi de sonuçta kritiktir. Atıyorum bir büyükelçinizle siz Dışişleri Bakanlığı olarak, merkezi olarak sabit hat telefonu üzerinden görüşmezsiniz herhalde. Sonuçta kriptolu bir telefon lazım. Bir yer istasyonundan uzaya çıkacaksınız, uydunuzdan da size düşecek o sinyal. Sonuçta sabit hattan gittiğinizde o güvenliği garanti edemezsiniz. Nereden geçtiğini sinyal. Dolayısıyla kritikliği var.
Başka bir sisteme girmemeniz gerekiyor orada.
Başka bir sisteme girmemeniz lazım. Yani çok özel bir bilgi varsa o bilginin orada konuşulmaması lazım. Sabit hat kullanılamaz. Bir sürü kurumunuz var görüştüğünüz, ettiğiniz yurt dışında. Dolayısıyla bu kurumlarla iletişimi sağlamanız lazım. Artı sürekli görüntü çekiyor olmanız lazım belki. Bazı şeyler var ki İHA'lar, SİHA'lar fayda etmeyebiliyor. Eyjafjallajökull diye bir volkan dağı var Iceland'de, İzlanda'da. 2010'da patladı bu. Onun görüntülerini İHA'larla çekmeniz ihtimal yok. Çünkü külleri 13 kilometreye fırlıyor. Onu uyduyla çektiler.
Deprem sürecinde de çok tartışılan bir mesele vardı. HAARP teknolojisinin depremi tetiklemesiyle ilgili komplo teorileri üretildi. Mesela son Hawaii yangınlarında yine benzer lazerle yangınların çıkarıldığına dair komplo teorileri üretildi. Bunlar gerçekten komplo teorileri mi? Siz inanıyor musunuz?
Ya dün bir videoyla karşılaştım.
Böyle bir şey yapılabilir mi?
Evet, yani konunun uzmanı değil, tanımıyorum kişiyi. İsmini de yazmamışlardı ama videoyla karşılaştım. İşte Elon Musk'ın yaptığı Starlink uydularıyla lazerle yangın çıkardığını falan iddia ediyor ki uçmuş. Öyle bir payload yok üzerinde. Öyle bir payload olsa da, öyle bir görev yükü olsa da çıkaramaz. Sonuçta bu lazer 800 kilometredeki bir uydu dünyaya atacak, orayı yakacak yani. Böyle bir şey olamaz. Bu RF sinyali sürekli böyle toparlanarak gitmiyor, yayılarak gidiyor.
Mevcut teknolojiyle mümkün değil mi böyle bir şey?
Zor. Yok, mümkün değil.
Peki HAARP teknolojileriyle ilgili
HAARP dediğimiz şey geçmişte başlamış, 2000'li yıllarda da devredilmiş, Alaska'da bir üniversiteye devredilmiş bir proje. Yüksek güç basıp iyonosfer tabakasının sektirme özelliği kullanılıyor, büyütme özelliği kullanılıyor. Tabi sinyal 600 kilometre gidince zaten pikowattlara geliyor. Tekrar büyüttüğünüzde 1 milyon defa büyütseniz de en fazla 100 watt olur. Tekrar ineceği yerde gene pikowattlara düşer. Anlamsız bir şey. Yani orada böyle deprem yapma. Yani bardağı oynatsın ya, başka bir şey demiyorum. Harple siz şu bardağı şuradan şuraya oynatın. Çok net yani. Elektromanyetik dalga, mikrodalganın içinde 600 watt var. Evlerde kullandığımız mikrodalga fırında.
Sizin de alanınız değil mi şimdi?
Tabii benim doktora alanım, doktora konum. 1000 watt, sanayi tipinde 2000 watt var. O motorunu iptal edin, dönen motoru. Bakın bakalım su ne oluyor yani, su hareket ediyor mu ya? Öyle bir şey yok yani. Deprem dediğiniz şey milyonlarca jülden oluşan bir enerji şeyi. Yani açığa çıkıyor, enerji dalgası çıkıyor. Yani onu oluşturma ihtimali sıfır. O kadar büyük enerjiyi insanoğlu elde edemiyor. Mümkün değil. Bir de bu diğerin 5 kilometre altında, 10 kilometre altında, bilmem 20 kilometre altında olan bir şey. Bunu mümkün değil. İşte Tor çubukları, Tor projesi vardı. Yani bir tungsten çubuklarla işte bu atalım diye. Böyle bir proje de 2000'lerin başında bitti diye biliyorum. O da mümkün değil. Atmosfere girecek, uydudan, uzaydan fırlatılacak. Zaten atmosfere giren şey tamam hızlı giriyor ama zaten yanıyor. Hadi tungsten çubuklar yanmadı diyelim. Yere düşse bile 5 kilometre aşağıya nasıl inecek? İnse bile 5 kilometre boyunca hiç mi yavaşlamayacak? Çok basit düşünüyorum. Yani çok hani halktan insanların düşünebileceği şekilde. Mühendis olmasam bile, böyle düşünseniz bile böyle bir enerjiyi ortaya çıkarma ihtimaliniz sıfıra yakın. Böyle bir şey olsa bakın hep söylüyoruz. Bugün Rusya-Ukrayna savaşı var. Ben öyle bir şey olsa Rusya'yı alt üst ederim. Böyle bir teknoloji elimde olsa sürekli orasını burasında deprem çıkarırım. Adamın ekonomisini bitiririm yani. Böyle bir şey yok yani. Olsa Amerika kullanmaz. Onun için bu tür şeyler çok tutuyor. Bir de konunun uzmanı olmayan insanlar çıkıyor, sallıyorlar. Çok tutuyor maalesef basında. Herkes de konuşuyor. Bizim en büyük problemimiz okuma problemi. Az okuyoruz, az araştırıyoruz. Her şeyi internette bulabileceğimizi sanıyoruz. Hele yeni nesil bir de öyle bir şey. Her şeyi internette bulacağını sanıyor. Ben anten teorisi dersi veriyorum, bilim teknoloji dersleri veriyorum. Her şeyi internette bulacağını sanıyor bu öğrenciler. Bard kullanıyor, ChatGPT kullanıyor. Orada da bulacağını düşünüyor. ChatGPT sizden daha akıllı bir şey değil. Sizden daha akıllı bir şey değil. Hatta dün bilmece sordum ChatGPT'ye. Riddle diyorlar İngilizce. İngilizce bir riddle sordum, bilemedi. Beklentim de oydu zaten. Bunlar daha çok ilerlese bile insanoğlunun zekasını geçme ihtimali sıfır. Çok net söylüyorum. Onun için hızlı işlem yapıyor, evet. Hızlı işlem yapıyor. Bazı şeylerde avantaj getiriyor olabilir ama hala çok çok uzağında.
Teknolojik gelişmeler sizi ürkütüyor mu?
Sosyolojik problemleri beraberinde getirdi. Toplumları değiştiriyor o kesin. İletişimin artması bazen avantaj bazen dezavantaj. Tamam, çocuğumuz bir yerde nerede olduğunu biliyoruz. Onu merak etmiyoruz. Hatta takip ediyoruz online olarak. Bu güzel bir şey olabilir. Bir yandan da privacy dediğimiz o şeyi mahvetti. Yani bir mahremiyet diye bir şey bırakmadı. Her şeyimizi paylaşıyoruz. Yediğimiz yemeği paylaşıyoruz. Arkadaşlarımızı paylaşıyoruz. Bu arkadaşlık ilişkilerini bile bazen istihbarat zaafıdır bu. Sizin kimle arkadaş olduğunuz istihbarat zaafıdır. Zaten bu biraz nitelikli hedef olan insanlar çok şey paylaşmazlar. O çünkü zaaftır, çünkü zafiyettir. Dolayısıyla bu teknoloji bir yandan iyi kullanan için iyi bir şey ama teknolojik addiction dediğimiz bir bağımlılık yapıyorsa, bakalım beni kaç kişi likeladı, bakalım beni kimler takip ediyor, böyle bir anlamsız, malayani, boş işlerle uğraştırıyorsa yazık. Ama bunu doğru kullanan gençler, çok çalışan gençler, öğrenen gençler kazanacak. Her dönemde olduğu gibi her dönemde çok çalışan kazanır. Bu dönemde de öyle. Bunu biz avantajımıza kullanabiliriz. Bir bıçak var, bununla insan da kesebilirsin, ekmek de kesebilirsin. Dolayısıyla bunu avantajımıza kullanmamız gerekiyor. Onun için gençlere hep şunu tavsiye ediyoruz. Dikkat edin. Yani kullandığınız sosyal medya hesaplarını, şunların her şey kontrol ediliyor, her şey kaydediliyor. Siz işe girerken ya da Bir şey yapacağınızda bunlar görülüyor. Sanmayın ki orada yazdınız, küfrettiniz, gitti filan. Böyle boşluğa gitti, uzay, öyle bir şey değil. Her şey kaydediliyor. Karşınıza bir gün getirip koyabilirler. Hele hele nitelikli bir hedef olma durumunuz varsa, bir bakan olacaksanız, bir başbakan veya bir başkan olacaksanız, bir yere bir göreve gelecekseniz, genel müdür olacaksanız bunlar karşınıza çıkacak. Onu her zaman onu söylüyoruz. Yani güvenlik problemi, siber konusu daha önemli hale geldi. Teknolojinin dediğim gibi getirdiği de var, götürdüğü de var.
Peki teknoloji casusluğu meselesi yine ülkemizde çok konuşulan konulardan bir tanesi. Özellikle işte Aselsan mühendislerimizin ortadan kaldırıldığıyla alakalı pek çok mesele gerçekten acı tecrübelerimiz de oldu.
Ya işte haber yap. Ya ama işte haber yapılıyor. Yani ben 2007 yılında bana operasyon yapıldı, haber oldu mu?
Evet, tabii tabii.
Yani Fransa'dayken bana operasyon yaptılar. Her şeyimi çaldılar. Beni uyuttular. Çocukları gönderdim. Bir gün sonra operasyon yaptılar. Bu haber oldu mu? Olmadı. İşte Aselsan mühendislerinin ne olduğu belli. O dönemdeki konuştuğumuz insanlar bu bilgileri biliyorlar. Şu anda da bilen çok vardır. Haber yapılıyor. Yoksa birileri gelip öldü sanmıyorum böyle bir şey.
Nasıl tedbir alınmalı? Kişisel olarak da bunu
Ya şöyle, yurt dışına, bakın yurt dışına gidenlerle ilgili ya da yurt içinle ilgili bazı pozisyonlardaki insanlarla ilgili benim hazırladığım bir sunum var. Bir saatlik, 1,5 saatlik güvenlikle ilgili, istihbaratla ilgili. Bunu ben uzay enstitüsündeyken bazı arkadaşlara anlattık. Yani yurt dışına bilgisayar götürmeyin dedim. Çünkü gittiğinizde çalıyorlar. Hem de anahtarı kullanmadan, yani hani zorlanmış değil. Normal bir hırsızlık değil. Normal bir hırsızlıkta bir şeye zarar verir. Öyle girer belki ama o hiç direkt girmiş, almış, gitmiş. Beni uyuttukları gibi her şeyimi çalmışlardı. Yanlarında ya USB götürün, onu bile götürmeyin. Yani götürdüğünüz bilgi önemli. Her şeyi içmeyin diyoruz. Her şeyi içmeyin. Yurt dışından gelen insanlara iyi dikkat edin. Diyorlar ki would you like to drink anything? Bir şey içmek ister misin? Just water diyor yani. Hani sadece su içiyor yani. Niye? Niye çay istemiyor? Bir şüphesi var. Sıcak şeyin içine atacağınız küçük bir katkıyla bu adamı çok rahat konuşturabiliyorum ben. Onun için de geçen Çin'e gittiğinde Janet Yellen'in başına gelen bir şey yerken, içerken dikkat ediyor olmanız lazım. Götürdüğünüz eşyanıza dikkat ediyor olmanız lazım. Her şeyi götürmeyin. Yedeklerini tutun. Yangına karşı, hırsızlığa karşı, siber saldırıya karşı yedeklerini tutun bir yerlerde. Onları tavsiye ediyoruz. Ve dikkat edin. Bu teknolojiyle ilgili sizin elinizde neler var, neye sahipsiniz onu anlamaya çalıştılar. Bu Teknofest'te eminim bir sürü casus geliyor. Gelmez mi yani? Ki Türkiye neyi geliştiriyor? Onu görüyorlar. İsim isim saymayayım şimdi ülkeleri. Geliyorlar, görüyorlar.
merak ediyorlar.
Tabii ki. Yani bizim S-400'de ne yaptığımızı nereden biliyorlar? 4 tane isme CAATSA yaptırımı çıkıyor. Bu isimleri nereden biliyorlar? Çoğu kimse tanımaz. Ama biliyorlar. Sonuçta bir yerden bilgi alıyorlar demek ki. Yurt dışıyla ilgili şöyle söyleyeyim. Bugün için diyelim. Teknolojide geldiğimiz noktada artık her şey open source intelligence diyorlar. Artık açık kaynak istihbarat yapılıyor. Herkesle ilgili her şey tutuluyor. Ha, bunun bir kısmını şu ülke tutuyordur, bir kısmını bu ülke tutuyor. Herkes bir şey tutuyor. Zaman zaman bunlar da kullanılıyor. Onun için yazdığımıza, çizdiğimize dikkat etmemiz gerekir. Muhataplarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Biz izleniyoruz. Evet izleniyoruz. Bizi izliyorlar mı? Evet izliyorlar.
Toplum içinde aynı şey geçerli. Mesela işte cep telefonlarımız bizi işte takip ediyor, dinliyor.
Tabii dinliyor. Dinliyor. Şu anda bile dinliyor.
Yani
Açık. Bunu iki amaçla yapmış olabilirler. Bir, pazarlama amacıyla sizin konuştuğunuz sözcüklerden bir kısım ürünleri getiriyor. İkincisi de istihbarat amaçlı Dinleniyor. Ha, bunların işlenmesi konusu çok büyük bir veri var orada. Big data var. Ben nitelikli hedef olmadığımı düşünüyorum. Dolayısıyla bakanların dikkatli olması lazım. Bakanlar, müsteşarlar, esas Cumhurbaşkanı ve her yazışmayı işte WhatsApp kullanmak büyük handikap.
Kritik görevlerdeki isimleri
Yani onların da kendilerine göre bir yazı programları var kullandıkları sonuçta. Dolayısıyla bir tanesi Rusya'nın, diğeri Çin'in, WeChat Çin'in, Telegram Rusya'nın, efendim işte Messenger bilmem kimin, yani sonuçta zaten şöyle diyoruz.
ve ücret.
Bir şey ücretsizse ürünsüzsünüz. Sizden bilgi alıyordur. Onun için ücretsiz şeylere dikkat etmek lazım.
Peki vatandaş güvenlik konusunda neye dikkat etmeli?
Yazdığına çizdiğine. Bir şey yazıyorsa çiziyorsa kayıt altına alınıyor. Söylersen gene unutuluyor da. Şeyi söyledin, geçti gitti.
Yazılı olarak
Yazılı olarak zaten e-mail attıysan falan kayıtlara girdi. Yazılı çok daha tehlikeli bir şey. İspatı da kolay. Sözlü de artificial intelligence, yani yapay zeka da şimdi girdi. Sizin ses renginizi alıyor. İstediği gibi konuşturuyor. Ya bu benim sesim değil diyebilirsiniz ama.
en son Cumhurbaşkanı'nın taklit edilmesi meselesi vardı mesela, işte MİT'in tespit ettiği Cumhurbaşkanı'nın birebir taklidini
Tabii. İşte ticaret yapmak için kullanmışlar değil mi?
evet.
Ya mümkün, mümkün. Hatta thispersondoesnotexist.com diye bir adres vardı. Nvidia'nın galiba. Ya orada gördüğünüz hiçbir resim, böyle çok detaylı resimler çıkıyor web sitesinde. Bunlar gerçekten dünyada yaşamayan birileri. Artificial, yani yapay zeka ile oluşturulmuş bir şey.
Profiller.
Tabii profiller.
Evet.
Benim bir FBI'la da bir şeyim var. New York'ta doktora yaparken bir yerden kredi kartıyla benzin almışım. Bir zencinin biri öldürmüş gecenin bir saatinde. Ben de gazete dağıtıyordum. FBI beni bulmuştu. Anladım ki ya kredi kartı kullanıyorsanız sizi takip ediyorlar. Yani bu böyle bir şey. Para sistemi sizin kontrolünüzde değil. Kredi kartı sistemi sizin kontrolünüzde değil. Bunu vatandaşımızın bilmesi. Yani birileri çıkıyor, Bitcoin diyor, işte başka sistemler geliyor diyor, bunun işte dolar diyor vesaire şeyler sistemlerle ilgili belki değişecek diyor ama işte rubleyi öne sürüyor ama güçlü olmak gerekiyor. Şimdi ekonomiler aslında çarpışıyor. Şu anda para sistemi dolar üzerinden ve sistem SWIFT üzerinden çalışıyor ve sizin paralarınızın kime ne gittiği belli. Her şey kontrollü. Dünya bunu kontrol ediyor. Ha, bu sistemleri değiştirmek için bizim ekonomik olarak güçlü olmamız lazım. Ne zaman ekonomik olarak güçlü oluruz, kendi sistemimizi koyarız.
Peki gelecekte Türkiye'yi nerede görüyorsunuz?
George Friedman'ın 2000'lerin başında bir yazdığı bir kitap var. Futurist bir adam. Tabii futuristlerin bazı öngörüleri var. Bazıları çıkıyor, bazıları çıkmıyor belki ama hani genelde filmlerde, milimlerde bizim 80'lerde gördüğümüz o Kit diye bir araba vardı. Kara Şimşek diye hatırlarsanız. Yani dolayısıyla baktığınızda bu futuristlerin bir kısım şeyleri tutuyor harbiden. Yani 30 yıl sonra, belki 40 yıl sonra tutuyor. Türkiye ile ilgili onların öngörüsü hani genel olarak bazı ülkelerin çıkış yapacağı şeklinde, bunlardan bir tanesi Türkiye. O çıkış yakaladığımızı düşünüyorum. İnşallah sekteye uğramaz. Çünkü o çıkışta da driving force, yani bizi iteleyen güç ise savunma sanayi. Bizim insanımızın bir farkı var. Bakın ben Japonya'da da çalıştım. Japon Mitsubishi Elektrik'te. Bizim insanımız çok pratik. Böyle bir şeyimiz var, farklılığımız var. Bir Japon gibi değiliz. Yani bir motomot çalışan, onların da bir avantajı olabilir. Ama biz bazen pratiği bulmada, hızlı çözüm üretmede farklı bir milletiz.
Kendimize özgü disiplinsizliğimiz aslında avantaja dönüşebilir.
Aslında avantaja dönüşebilir. Bir Amerikalı gibi de değiliz, bir Avrupalı gibi de değiliz. Ama bizim o yönümüz bazen çok daha hızlı Jump etmemizi, yani bir yerden bir yere fırlamamızı sağlayabilir. Ben onun geleceğini düşünüyorum. Yani biz iyi bir noktayı yakaladık. Özellikle Teknofest'ten bahsetmek lazım. Her ülkede yarışmalar oluyor. Türkiye'de de bu yarışmalar vardı. İşte Enerji Challenge vardı, sağlık teknolojileri yarışması, şu yarışma, bu yarışma. Baktığınızda o yarışmaları bir araya getiren, toparlayan, bir çatı altında yapan bir organizasyon ortaya konuldu ve bu Teknofest, şimdi bir de Astrofest'i var. Astronomiyle ilgili etkinliklerin yapıldığı. Bir kere insanımıza, gençlerimize, çocuklarımıza şunu anlattık. Bakın biz bunları yapabiliyoruz. Siz de mühendis olun, siz de doktor olun. Mühendislik açısından çocukluğumuzda bize o anlatıldı. Yani siz yapamazsınız, biz yaparız. Biz onu aştığımızı düşünüyorum. Bu Teknofest'te bunu çok iyi anlattı. Derste gördüğü matrisler, matematik kavramlar, ya bu ne işe yarıyor ki? Bana gelen çocuklar bunu soruyorlar. Ya hocam 3'e 3 matrisi çözüyoruz. Niye çözüyoruz ki? Ekranda gördüğün o döndürme, etme en basitinden arka planda bir matris çözmedir. En basitinden. Bakın bu aldığınız derslerin hepsinin bir manası var. Bu curriculum dediğimiz müfredatta konulan her şeyin bir manası var. Her şey size bir faydalı olacak. Şu anda göremiyor olabilirsiniz. Biz onun için de staj yaptırıyoruz çocuklara. Teknofestlerde ürünleri gösteriyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Bakın bunu biz yaptık diyoruz. Bizzat biz yaptık. Dolayısıyla onu ilişkilendirdiğimiz müddetçe insanların kendine güveni artacak. Çocukların buralara katkı sağlayacak. O ufku vermeniz lazım. Sen bunu yapabilirsin demen lazım. Şimdi eskiden bu kadar ürünleri görmezdik biz. Göreceğimiz bir ortam da yoktu.
Dokunmak apayrı bir şey değil mi?
Bir kere hayır, fabrikalara giremezdiniz ki. Siz tesise gireceksiniz, göreceksiniz helikopteri. Mümkün mü? Kim gösterecek onu? Ya her şey gizliydi. Kendi insanından gizliyordu. Bu millet kendi insanından teknolojisini gizliyordu. Böyle bir şeydi. Şu anda bu Teknofest'le bu açıkçası açıldı. Gösteriyoruz. Öğrenciler artık bir proje bazlı öğretime geçtiler. Artık yarışmalara girmek için öğrenmek zorunda kalıyor. Python öğreniyor, donanım öğreniyor, yazılım öğreniyor, kodlama öğreniyor, bir sürü şey öğreniyor. Ve bunun örneğini gördükçe de ürün olarak hoşuna gidiyor tabii. Bunlar aklında kalıyor ve diyor ki hayat bu. Olması gereken bu. Yoksa işin matematik, fizik, teori tamam bir yerde onlar da lazım iyi bir mühendis olmak için. Ama fiziksel görmeyince belki hayatım boyunca kullanmayacağım şeyleri niye gördüm ki diye belki soğuyor o işlerden. Ama şu anda Ar-Ge mühendisleri, tasarım mühendisleri, analiz mühendisleri, test mühendisleri birçok konuda mühendis yetiştiriyoruz ve bu Teknofest'lerin çok büyük faydası var. Bu dünyada da böyle. Dünyada da yarışmalar yapılarak bazı teknolojiler geliştiriliyor. Burada da yarışmalar yapılıyor. O yarışmalar sayesinde açıkçası araştırmayı öğreniyorlar, bir şey geliştirmeyi öğreniyorlar. Tabii bu iş hayatına girdiklerinde de bize çok büyük faydası var. İş hayatında biz bir işveren olarak çok büyük faydalarını görüyoruz.
Kıymetli takipçilerimiz, bu haftaki konuğumuz TR Anten Elektronik Genel Müdürü Profesör Doktor Lokman Kuzu'ydu. Bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni konuklarla, yeni konularla tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.